Arkadaşlar bugün artık tercihlerin son günü. Sizlerle birlikte tercihlerimizi son kez kontrol edeceğiz. Bir arkadaşımızın da tercihini göstereceğim sizlere. Tercihini yaptık beraber. Ayrıca bir duyuru var. Onu da göstereceğim. Yer değiştirme ile alakalı olan maddeyi göstereceğim hep birlikte son günümüzde tercihlerimizi son kez kontrol ederek vermiş olacağız, onaylamış olacağız. Bakın şimdi ayın 15'inden önce tercih yapanlar için geçerli bu. Lisans mezunları için bir duyuru var. Bakın diyor ki 13 Ocak 2021 tarihinde ÖSYM'nin internet adresinden yayınlanan 2021 EKPSS ile engelli kamu personeli yerleştirme tercih kılavuzunda yer alan tablo 4'te Tarım ve Orman Bakanlığı'nın mühendis kadrolarındaki nitelik kodları Çalışma Genel Müdürlüğü tarafından aşağıdaki şekilde düzenlenmiştir. Tablo 4 yeni haliyle ÖSYM'nin adresinden, internet adresinden yayımlanmıştır. Bu değişiklik nedeniyle tercihlerini değiştirmek isteyen adaylar tercih süresi içinde tercihlerini değiştirebileceklerdir. Adayların tercihlerini yaparken tercih kılavuzunda yapılan düzelmelere, düzenlemelere ve değişikliklere dikkat etmeleri gerekmektedir. Bakın, şu kadroların Tarım ve Orman Bakanlığı'ndaki mühendis kadrolarının tercih yapan arkadaşlar varsa Ayın 15'inden önce tercihlerini vermişlerse bakın onların kodları değişmiş. Yeniden tercih yapmaları gerekiyor. Yeniden vermeleri gerekiyor tercihlerini. Bakın kodlar değişmiş. Bunları tekrar en baştan yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmasınlar yoksa tercihleri geçersiz olacaktır. Burada duyurularda mevcut. Bakın ayın 15'inde yayınlanmış. Gördünüz mü? Görmeyen arkadaşlar varsa bu tercihlerini değiştirsinler. Hatalı bir tercih yapmış olmasınlar. Şimdi geriye doğru geldim. Tercih yaparken nelere dikkat edecektik arkadaşlar? Öncelikli olarak neye bakacaktık? Özel koşullara. Neydi özel koşullarımız? Erkek olmak, kadın olmak. 62-25 kodumuz vardı. Bilgisayar işletmeni sertifikası sahibi olmak. Şimdi bu sertifikanın sahibi olmayanlar eğitim hayatlarında zorunlu ortak veya seçmeli olarak bilgisayar dersi görmüşlerse bu kadroları da yazabiliyorlar arkadaşlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Geriye doğru girelim. Başka nelere dikkat edeceğiz? Nitelik kodlarımıza dikkat edeceğiz. Bakın burada alanlar, dallar yazıyor. Öğrenim koşulları yazıyor. Bakın az daha yaklaştırayım. Biraz daha. Öğrenim koşulları yazıyor. Alanlar, dallar yazıyor. Buradan taşımadığınız düzeyinin, öğrenim koşulunun, taşımadığınız alanın, dalın olduğu alanları yazarsanız tercihleriniz iptal. Tercihleriniz olmaz. Kesinlikle atamanız gerçekleşmez. Tercihiniz geçersiz sayılır. Boş yere tercih yapmış olursunuz. Bakın buradan geriye doğru geldim. Bura orta öğretimin. Burası ön lisansın. Bakın ön lisans mezunları için tercih kodları. Mesela şu neymiş? Sosyal güvenlik ön lisans programından mezun olmak. Gördünüz mü? Bakın adaletten mezun olmak. Ebelik ön lisanstan mezun olmak. Ebelik kadrosu vardı. Bu tür bakın nükleer tıp teknikleri. Odiyometre odyometre soran çok arkadaş vardı engelli bakımı rehabilitasyon bakın yani bu kendi alanınızın kendi kadronuzun şartlarını taşımıyorsanız yazamazsınız tercihiniz iptal olur Şurada kintelik alan kodları ne mezuniyet alan kodları bak 1101 şunun kodu acil bakım teknikerliği acil yardım teknikerliği 8585 ambulans ve acil bakım teknikerliği 1105 paramedik 9082 acil yardım 4201 Ambulans ve acil bakım 9178 78 İlk ve acil yardım 91-96 Gördünüz mü? Bak, tam burayla orantılı. Buradakilerin alan kodları mezuniyet alan kodları burada yazan kodlarda arkadaşlar. Burada çünkü birden fazla kod yazıyor bakın bazı alanlarda bazı nitelik kodlarında burada da alt kodları yazıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Lisansa bakalım bir de. Sadece lisans kaldı. Lisansın kodları da bu şekilde. Türkçe öğretmenliği alanı mesela ama öğretmenlere kadro açılmadı. Öğretmenlerin kadrosu dışarıdan açılacaktır. Yani önümüzdeki günlerde, haftalarda öğretmenlere de öğretmenlik atamaları, engelli öğretmen atamaları gerçekleşecektir arkadaşlar. Öğretmen atamaları bu kadroların içerisinde dahil edilmedi. Bakalım başka nelerimiz varmış burada. Hungaroloji, Hırvat dili, Lehtli. Dillerle alakalı bölümler var. Yani her bölüm var burada. Buradan kendi bölümünüzü buluyorsunuz. Şu başındaki kodunu alıyorsunuz. Geriye geliyorsunuz. Aratıyorsunuz arkadaşlar. Oradan kendi alanınızın, branşınızın açılıp açılmadığına bakabilirsiniz. Şimdi çoğu arkadaş diyor ki doğuyu yazarsam hocam puanlamalarda düşüşler olur mu? Doğu daha mı düşük olur? Bana gelen tercihlere ben baktım. Yaklaşık 150 arkadaşla ilgilenebildim. Daha fazla ilgilenemedim. Çok rahatsızdım bu dönemde. Bir haftadır inanılmaz şekilde rahatsızım. Ateşimi 40'ın altına düşüremiyorum. Şu anda bile 41 derece ateşle bu videoyu hazırladım sizlere. Saat gecenin bakın buçu, 12 Gecenin 12.30'u. Tercihlerin son gün olduğu için kalktım video hazırladım. Yani bakın doğuyu yazsanız bile şimdi herkes doğuyu yazmış bu sefer de. Böyle bir doğuya doğru yüklenme olmuş. Tabii ki çok yüksek puan alanlar 99, 100, 98, 97 daha merkezi yerleri tercih etmek isteyeceklerdir daha merkezi yerlerde çalışmak isteyeceklerdir veya memleketlerinde çalışmak isteyebilirler. Genel olarak Batı bu yüzden yükseliyor. Çok yüksek puan alanlar daha merkezi yerleri istedikleri için Batı bölgelerinde puanları bu yüzden yükseliyor. Doğu bölgelerde de yine yüklenme var. Batı'ya göre birkaç puan daha düşük olabilir yine tabii. 2 puan, 3 puan, 5 puan en fazla bir düşüş olabilir ama Doğu'ya da yönelim çok fazla bu tercihlerde. Gelen ben tercih kodlarına bakıyorum. Herkes doğuyu yazmış. Doğuya tanırım diye. Doğunun puanları düşük olur diye. Doğunun da çok fazla bir düşme olacağını ben zannetmiyorum. Bu tercihlerde arkadaşlar puan olarak. Şimdi size bir de yer değiştirme ile alakalı maddeyi göstereceğim. Mevzuatta kalktı mı diye soran arkadaşlar vardı. Bakın mevzuatı açtım. Dediler ki mesela mevzuattaki ek 3 madde kalktı. Böyle şeyler geldi. Ek madde 3 kalktı mı hocam diye sürekli soruluyor. Ek madde 3 arkadaşlar o diğer kanundaki madde kalktı. Buradaki devam ediyor. Burayı ben kontrol ettim. Bakın engellik durumuna bağlı yer değişikliği. Tayinle alakalı. Tayin sonra arkadaşlar var ya. Yer değişikliği ile alakalı engellik durumuna bağlı göstererek. Okuyalım ek madde 3'ümüz neydi? İlgili mevzuatın ilgili mevzuatına göre alınan sağlık kurulu raporunda en az %40 oranında engelli olduğu belirtilen memurlar ile ağır engelli raporlu eşi ve bakmakla yükümlü olduğu birinci derece kan hısımları bulunan memurlar engellilik durumundan kaynaklanan gerekçelere dayalı olarak yer değiştirme talebinde bulunabilirler. Yani atandığınız takdirde bakın eşinizi bakmakla yükümlü olduğunuz kan hısımları bulunan memurlar kendilerine dilekçe yazarak arkadaşlar yer değişikliği talebinde bulunup şehirlerini değiştirebilirler. Atandığı yerden başka bir şehre tayin isteyebilirler engellilik durumlarını gerekçe göstererek. Ben bunu ne yaptım? Mesela ben de üniversite hayatımda arkadaşlar engellilik durumu bağlı göstererek ben yer değişikliği talebi yaptım, istedim. Üniversite okurken. Kendi üniversitemi ailemin bulunduğu şehre istedim ve aldırdım. Engellilik durumu gerekçe göstererek dilekçe yazdım ÖSYM'ye. ÖSYM'ye. İki ay içerisinde bana cevap geldi ve beni Ankara'ya, ailemin bulunduğu şehre geçişim onaylandı. Ankara Üniversitesi'nde okumaya devam ettim. Ardından tabii tekrar Isparta'ya geçiş yaptım. Okulu uzatmak adına o zaman da öyle bir şey yapmıştım. Yani bu üniversite okuyan arkadaşlar için de geçerli. Üniversite okuyan arkadaşlar da engel durumlarını gerekçe göstererek yer değişikliği talebinde bulunabilirler. Ben de bunun belgelerim mevcut arkadaşlar. Ben kendim şahsen yaptım. Şimdi bakın devamını okuyalım. Bu kapsamdaki talepler bu yönetmelikte yer alan kısıtlayıcı hükümlere tabi olmaksızın kurumların kadro imkanları ve teşkilat yapıları dikkate alınarak karşılanır ve bu haktan bir defadan fazla yararlanılamaz. Şimdi bir defadan fazla yazıyor ya arkadaşlar. Bu ibare kaldırıldı. Bir defadan fazla yararlanılamaz diye bir şey yok. Yararlanılabilir. Bu ibareyi Sayıştay kaldırdı arkadaşlar. Böyle bir ibare artık mevcut değil. Memurun devam edelim okumaya. Memurun kendisinin veya birlikte yaşadığı eşi ve bakmakla yükümlü olduğu çocuklarının engellilik durumunun tedavisi sebebiyle yer değişikliğini talep etmesi halinde yer değiştirme suretiyle atama yapılacak yerin, memurun ve bu fıkra kapsamındaki yakınlarının engellilik durumuna uygun olması esastır. Yani engel durumunuzun uygun olması gerekiyor. Atama yapılacak yerinizin arkadaşlar değiştirme istediğiniz yerin ve memurun arkadaşlar engellilik durumunuza uygun olması gerekiyor. Ek madde 3 kaldırıldı diye bir şey yok. Kaldırılan ek madde 3 42.69 kanunda arkadaşlar sanırım 42.69 sayılı kanunda geçerli olan ek madde 3'tü sanırım kaldırılan. Şu an tam kanunu hatırlamıyorum. Oradaki ek madde 3 kaldırıldı. O bu ek madde 3 ile o madde 3 farklı. Aynı şeyler değil. Şimdi size bir de tercihini yaptığımız bir arkadaşı göstereyim. Bakın nereleri istedi. Sadece Ankara istedi arkadaş. Lisans mezunu memur olarak tercihlerde istediği hizmetle istemiyordu. Biz de ver hazırlama, bilgisayar işletmeni, karma bir tercih yaptık memur. Olan yerleri Ankara'da arkadaşa yaptık arkadaşlar. Bakın nereleri yazmışız. Yıldırım Beyazıt, Ankara memur. Avrupa Birliği memur. Dışişleri Bakanlığı bilgisayar işletmeni. Göç İdaresi ver hazırlama kontrol işletmeni. Göç İdaresi yine Veri hazırlama kontrol işletmeni. Kamu gözetimi muhasebe denetim standartları ver hazırlama. Milli Eğitim Bakanlığı memur, Radyo Televizyon Veri Hazırlama, Radyo Televizyon Üst Kurulu memur, Sanayi Teknoloji Bakanlığı memur, veri hazırlama memur, memur. Bakın Ticaret Bakanlığı memur, Türk Dil Kurumu bilgisayar işletmeni, Türk Tarih Kurumu Başkanlığı memur, Yurt Dışı Türkler Akraba Toplulukları Başkanlığı memur, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü veri hazırlama kontrolü işletmeni olarak Yazdık arkadaşlar. Arkadaş buraları istediği için sadece Ankara'da olmasını istediği için tercihlerinin buraları yazdık. Kaç tane tercih yaptık? 19 tane tercih yaptık. 30 tane tercih hakkı vardı. 19 tane tercih yapabildik. Arkadaş bunlar istedi. Başka bir yer istemediği için bu şekilde bir karma tercih yaptık puanına göre. Puanlamada tercihlerde yaparken nelere dikkat ediyorduk? Son kez bakalım kontenjan sayıları arkadaşlar en önemli şey puanı yeterli olmayan adaylar için alım sayısı çok düşük olduğu için maalesef alım sayısının düşüklüğünden kaynaklanan puan yükselmesi olacak. Bu yüzden kontenjan sayısı yüksek olan yerleri yazarsanız puanlar biraz daha düşük olur. Bakın şu adet yazan yer var ya. Kontenjan sayıları bunlar. Bak 5 kişi alınacakmış aynı kadroya memur kadrosu Afyon. Nerede 5 kişi alınacakmış. Kadro dereceleri yazıyor orada. Orta öğretime bakalım. Orta öğretimde var mı kontenjan sayısı yüksek olanlar? 1, 1, 1, 1, 1. Orta öğretimde 2 kişilik kontenjanlar var şurada. Diyanet İşleri'ymiş. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı sadece imam hatip mezunları tercih edebiliyor. Biliyorsunuz ki 2049 koduyla. Bakalım veri hazırlama kontrol işletmeni var. 5 kişilik kadro. Puanlamalar düşer bunların bakın. Puanı yetersiz adaylar için bunları yazmaları daha doğru. Puanı yetmeyen sıralama olarak binlerde. 700'lerde olan arkadaşlar için 500'lerde bu kontenjan sayılarının yüksek olan yerleri yazmaları kesinlikle çok önemli. Bunları en üstlere yazmaları gerekiyor. Doğru tercih yapabilmeleri için. Bakalım 10 kişi alan bir yer var mı? Hep 5 kişi yok. Orta öğretimde 5 kişi 6 kişi en fazla. Şurada var bir tane. Hizmetli kadrosuna Samsun. 6 kişilik kontenjan alımı var mı? Şurada bir 8 kişilik var. En fazla burada arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığında artık arkadaşlar tercihlerimizin son günündeyiz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Tekrar kontrol edelim. Kontenjan sayılarına dikkat ederek sıralama yapalım. En yüksek kontenjan sayılarını en üstlere yazalım. Özel koşullarımıza dikkat edelim. Nitelik kodlarımıza dikkat edelim. Ardından da yazabildiğimiz kadroların kontenjan sayısı en fazla olan yerleri en üstlere yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yer değişikliği de yapabiliyoruz daha sonra gittiğimiz yerden istediğimiz ilçeye ile nereye istiyorsanız oraya dilekçe yazarak geçiş yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de ek madde üçümüzün geçerliliği de devam ediyor arkadaşlar. Hepimizin hakkında, herkesin hakkında hayırlısı olsun. Artık tercihlerin son günü. Üzülmeye, hızmaya gerek yok. Açılan kadro sayısı bu kadar. 2118 kadro açıldı. Artık önümüzdeki tercihler için mücadele edeceğiz. Daha fazla atam olması için, daha fazla kadroların açılması için. Öğretmen arkadaşların da kadroları yakında açılacaktır. Onlar da dışarıdan alım yapılacak. Bu şekilde arkadaşlar mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. EKFSS TV olarak da bizler de sonuna kadar desteklemeye devam edeceğiz. Desteklerimizi esirgemeyeceğiz. Tepkimizi de göstereceğiz zaten. Twitter üzerinden de çağrılarımızı yapıyoruz. Youtube üzerinden yapıyoruz. Instagram'da soru cevaplar yapıyoruz. Bu ara son bir haftadır biraz hastaydım. Rahatsızlığımdan ötürü çok fazla ilgilenemedim. Yine bir 150 kişiyle ilgilenebildim ama daha fazlasıyla ilgilenemedim maalesef. Herkes hakkını da helal etsin ilgilenemediğim, cevap veremediğim arkadaşlar. Kanalımızdaki diğer videolardan da EKPSS ile alakalı, engellerle alakalı her şeye ulaşabilirsiniz. EKPSS 2022 hazırlıklarımız da önümüzdeki günlerde, haftalarda başlayacak arkadaşlar. Yakın bir süre içerisinde. Bir sonraki videolarda da görüşmek dileğiyle ben Mustafa Serhat. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.